Aralarında Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Necati Bilge Türk, BİAT Başkanı Mümin Temel, BASAF üyeleri, Hacı Bektaş Veli Derneği Başkanı Mehmet Ali Çiçek, CHP'den bir grup, Balıkesirspor'un eski gol kralı futbolcularından Nevzat Kırceylan olmak üzere oluşturulan grup, Kaz Dağları gezisine Hanlar mevkiinde Gülsüm Ana'da kahvaltı yaparak başladı.
Sabah kahvaltısından sonra dağlara doğru bir yürüyüş yaptık. Endemik bitkileri tanıdık. Ağaçlarımızı gördük. Ahlat, kestane, kızılcık. Evet, yaban çilekleri var. İda Dağı'na has bir kekiğimiz var ve ada çayımız mevcut.
Temiz havadan ve denizden yararlanan grup denize girerek serinledi ve sonunda Kızılkeçili'de mangal keyfiyle stres attılar.
Kızılkeçili'nin muhteşem doğası ve mangal.
Gezintiye katılanlar KRT Haber'e duygularını şöyle dile getirdi.
Balıkesir'den gelen çok güzel insanlarla beraber bu muhteşem doğada bir mangal keyfi yapalım dedik. Sabah Kaz Dağları'ndaydık. Kaz Dağları'nda güzel bir doğa yürüyüşünden sonra arkasından da işte bu inanılmaz doğadayız. Çok güzel insanlar burada gördüğünüz gibi.
Evet.
Ve sanıyorum saat şu anda 8, 9.30-10'a kadar buradayız. Sabah 9'da başlayan turumuz böylece burada mangal keyfinden sonra tamamlanacak.
Keyfiyle bitecek. <laughs> Evet, kolay gelsin. Mangal yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet, mangal yapıyoruz. Mehmet Ali Bey'in yardım ediyorum yanına.
Nasıl geçti gününüz?
Çok harika bir günümüz geçti. Yani Mehmet Ali Bey sürekli yapmasını tavsiye ederim yani bu konularda.